Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, Florya sahile geldik. E, bugün bu şekilde göstereyim. E, Martı'nın motorunu kiralayacağız. E, bakalım nasılmış, nasıl gidiyor. Bir inceleme yapacağız. Evet, şu şekilde önce konumumuzu açıyoruz. Kartı zaten eklemiştik ya. Bu niye böyle? Erişime izin ver diyoruz. Şöyle konumumuzu açıyoruz. Evet, şu an martıları gösteriyor. Sürüşe başla tuşuna basıyorsunuz. Şurada bulunan kodu okutuyorsunuz. Bunların hepsini kabul etmek zorundasınız. İşte iki kişi binmeyeceğim, uygun, uy-, uygun yere park edeceğim, trafik kurallarına uyacağım falan filan. Şu şekilde sürüşe başla dediğiniz zaman, evet, şu an duyduğunuz gibi devam. Hadi başlayabiliriz. Yani bayağı da ağır bir şey yani. Bunu ne bileyim bir çocuk falan kullanamaz herhalde. Ya kullanır ama yani, yani bu ayakla indirdiği zaman devirebilir.
Yani zor. Bayağı zor.
Çünkü özellikle şu oturduğum kısım bayağı bir şey.
Sert ve ağır.
Ee, bir yaklaş istiyorsan şu şekilde bitirdikten sonra e, fotoğrafı çekiyorsunuz. Çünkü e, koymamanız gereken bir yere koyarsanız ceza yiyebilirsiniz. Bunda şarjı yüzde yirmi dörtmüş. Şu an bir dakikamız geçti.
Kaç para koyuyordu? yüz lira gibi bir, bir e, cezası var bu arada. Hani bilginiz olsun.
Aynen olabilir.
Hani o yüzden dikkatli olun.
Tamam. E, şu an bakalım e, sürüşe başlayacağız.
O zaman başlayalım.
Nasıl gideceğiz göreceğiz. <laughs> Bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biz yalnız e, çekmek için kemerimizi <laughs> unuttuk galiba.
Aa, kemeri unuttuk.
Bir başlıyorum şu an ben.
O zaman direkt şeye gidelim önce. Kemere.
Arkadaşlar e, zilimiz şurada. Yani çok <laughs> ilginç bir zili var. E, bu taraf soldaki arka fren. E, sağdaki de e, ön fren. Gazımız burada. Yalnız e, sürerken dikkatli olun. E, bir anda hızlanıyor. Şu şekilde göstereyim. Yani çok seri gidiyor. E, seri bir şekilde kalkış yapıyor. Yani skuterlardaki gibi biraz ileriye ittikten sonra ne bileyim dört kilometreye çıktıktan sonra hızlanıyor. Bunda öyle bir şey yok. E, bu bir anda hızlanabiliyor. E, bayağı da zevkli bir şey. Daha önce de kullandım. Yani scooter'dan çok çok daha iyi diyebiliriz. Şimdi e, yola çıkıyoruz. Nasıl bir e, cihaz, nasıl bir e, scooter mı diyeyim artık. E, şimdi hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Biraz takur takur ses geliyor ama yani tabii e, günde kaç tane kaç yüz tane insan kullanıyor bunları. Ama gerçekten yani bir yerden bir yere gitmek için e, trafiksiz bir sürüş için, ilerleme için bunlar çok güzel, çok iyi bir şey. Şu an biz e, böyle sadece ufak bir gezinti, e, zevkli bir sürüş için kullanıyoruz şu an. Yani şu an tamamen zevk için, keyif için aldık. İhtiyaçtan dolayı değil. Ama tabii bunları ihtiyacı için kullananlar da var. Gayet keyifli, güzel bir. Tabii bunlarda da yirmi beş kilometre hız limiti var. Hız sınırı var. Aslında bunu yani daha da yüksek yapabilirlerdi yani. Çünkü az yani sonuçta e, motosiklet tarzı bir şey bu. Yani şu an çok yavaş gidiyor. Yani her yeri bir önceki e, daha önce kiraladığım bu kadar çok ses çıkarmıyordu ama bu bayağı bir ses çıkartıyor. Şu an telefon da çalıyor. Kapatalım şöyle. Şimdi ileride bir e, yokuş var. Orada da e, yokuş testini yapacağız. Bakalım yokuş nasıl çıkabiliyor, nasıl gidiyor göreceğiz. Yani e, o, bayağı bir yokuş burası. Yani tabii e, şu an e, bir short videosunda e, daha önce bir şey anlatmıştım. Yokuş aşağı e, otuz kırk kilometre giderken, e, hızla giderken arkadaşım biri e, gaza basmış ve e, tabii hız limiti olan yirmi beş kilometreye motor devreye girdiği için aniden yirmi, hız limiti olan yirmi beş kilometreye kendini çekmiş ve e, scooter'ın üzerinden arkadaşı atmıştı. Bunu niye söyledim şu an? E, az önce yokuş aşağı inerken e, scooter bayağı bir hızlı gidiyordu. Gaza yüklen, az önce gaza bastım. Bir anda e, kendini geri çekti scooter. Hız limiti olan yirmi beş kilometreye kendini geri çekti. Şu an e, gerilmeden şu çok rahatsız edici bir ses. Yani bunu <laughs> bence biz bırakalım, yenisini alalım. Şimdi şöyle çok fazla gerilmeden göstereceğim şimdi size gücünü. Yani çok dik bir yokuş burası. Yani burayı rahatlıkla çıktı. Tabii gerilip e, çıkarsanız daha da rahat çıkacaktır. Daha da hızlı çıkacaktır.
Ben yokuşun e, başında kalkış yaptım. Ona rağmen gayet güçlü bir şekilde çıktı. Şimdi e, az önce bahsettiğim olayı söyleyeceğim size, göstereceğim. Yani bu arada ha, şunu da söyleyeyim. Evet, e, frene bastığınız zaman gaz e, işlev görmüyor. Bu da güzel bir şey güvenlik adına. Şimdi size az önce anlattığım olayı göstereceğim. Evet, bakın şu an çok hızlı gidiyor. Evet, gaza bastığım zaman hemen kendini frenliyor. Çünkü e, siz gaza basmadığınız zaman e, motorun frenleme sistemi devreden çıkıyor. Yani hız limit sistemi devreden çıkıyor. Ama e, gaza bastığınız zaman hemen kendini hız limiti olan yirmi beşe çekiyor kendini. Ani frenleme yapıyor. Yani bunu scooter'la yaparsanız çok tehlikeli olabilir. Bu arada ben bu biraz e, fazla hırpalanmış, fazla yıpranmış. Ben bırakacağım bunu. Ama bir yerden bir yere gitmek için, yani ulaşım için, trafiksiz bir ulaşım için gayet güzel, keyifli bir alet. Yani oturarak gitmeniz de tabii ekstra keyif veriyor. Onun dışında gördüğünüz gibi <laughs> gaza bastığınız zaman hemen uçuyor. Yani şu sele kısmında gayet konforlu, rahat. Yani bununla uzun uzun yolculuk yapabilirsiniz. Yani ön kısımda amortisör de var gördüğünüz gibi. Yani güzel. Yani tabii çok fazla uzun süre kullanırsanız, uzun dakikalar kullanırsanız biraz pahalıya kaçabilir ama yani ee, dakikası üç T L. Yani bu fiyata, bu fiyata demeyeyim de üç yirmiye, üç buçuğa falan araba kiralıyoruz yani biraz pahalı olmuş. Yani <laughs> ben normalde bir seksen altı boyum var. Bayağı bir küçük geliyor bana. Sen çektin <laughs> galiba beni. Bayağı bir küçük.
Ben çektim videoda zaten seni.
Çok kayboldu yani, değil mi? Motor kayboldu.
Ee, çok küçük yani. Atıyorum yani senin boyundaki bir insanın buna binmesi zor.
Kayboldu. E bu arada e, bence konuşmayı bırakalım. E, ben bir şeyi bitireyim. Boşuna para yazıyor şu an.
Ay boşa parası arkadaşlar.
<laughs> Evet, şu an uygulamada nasıl kapatacağımı da göstereceğim size. Evet, şu an evet, doğru söylüyorsun, bisiklet yolu.
Abi sen yalnız e, şu an burada bunu park etme. Çünkü burası bisiklet yolu ya.
Evet arkadaşlar, az önce anlatmak istediğimiz olay buydu.
Bisiklet yolunda işte bak o zaman ne olur biliyor musun? Heh, ceza o işte.
Ceza yiyebiliriz. O yüzden bisiklet yoluna çıktık.
Yani yanlış yere park edersen ceza yiyebiliyorsun. Aynen hani öyle bir yere park edebilirsin. Manzaraya eşlik.
<laughs> Manzaraya karşı.
<laughs> Aynen.
Çek getir buraya. Burayı çek.
Tamam.
Şu foto çeke basıyorsunuz. Bak yüz liraymış cezası. Gördüğün gibi burada yüz liraymış.
Ay şurada.
Sürüşü bitir diyoruz.
Bir fotoğraf çekeceğiz. Getir böyle göstereyim.
Fotoğrafı da göstereyim arkadaşlar.
Tam şu şekilde bitir dedim.
Yani cihazı komple fotoğrafın görmesi gerekiyor.
Evet. Yani şey dışında, evet, sesini de duydunuz. Şu an bitirdi.
Motoru kapattı.
Ne kadar? Ee, kırk bir lira. Vergisi <laughs> vergisi kırk bir lira tuttu. on üç dakika.
Kaç dakika kullandın?
on üç dakika.
on üç dakikaya kırk bir.
kırk bir lira yani.
Sence karlı mı? Mantıklı mı yani?
Daha az önce de ben söyledim. Ee, ben üç yirmi beşe araba kiralıyorum yani. Arabanın benzini var, masrafı var. Bunun ne gibi gideri var yani bu kadar.
Araba kiralama videosu da gelir mi o zaman?
Evet, araba kiralama <laughs> videosu da göstereceğim. Adım yani kanalın ismi Scooter Life ama güzel bir isim olduğu için değiştirmeyeceğim.
<laughs>
Yani sağ tamamen scooter e, videoları çekmeyeceğiz.
Yorumlarda söyleyebilir aslında belki de.
Yalnız sen arabayı e, şey oraya park etmedin ama bizim <laughs> scooter'ı <laughs> yolun ortasına koydun.
<laughs> Yol <laughs> Aynen.
Ezip geçecekler. Şimdi e, bunu ayrı bir video olarak paylaşacağız. Şu şeyi kapatalım. Bin bin kiralayacağız. Bin binle Navi'yi karşılaştıracağız bakalım. Hangisi daha iyi göreceğiz.
Haydi bakalım.
Özellikle şuradaki yokuşu merak ediyorum bakalım.
Yokuş performansını onu ben kendi kanalımda da söyledim.
Evet.
Bakayım dedim acaba dedim hani e, Uğur abi dedim şey, şey yapacak mı diye.
Bu arada ben eldivenleri niye çıkardım anlamıyorum. Evet, yokuş performansını göstereceğiz. Hava da gayet güzel bence.
Hava gayet güzel ya.
Yani esiyordu esiyordu ama şu an yani e, bayağı soğuk bir mevsimdeyiz.
Normalde güzel değildi. Bayağı iyi oldu şu an.
Hava da soğuk ama güzel yani.
Bayağı iyi. Aynen.
Bir ara yağmur falan yağıyordu. Neyse, hava durum bilgisini de verdikten sonra yok diğer videoya geçelim.
Aynen öyle. Hava durumu <laughs> sana.
Ama bu videoyu kapatalım artık.
Aynen.